Merhaba, bugün sizinle bolognese soslu lazanya yapacağız. Öncelikle makarnanın hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Lazanya biliyorsunuz bir makarna çeşidi. Öncelikle un ve irmiği, ince çekilmiş semolina denen irmiği, yalnız normal irmik kullanmayın. Semolina ince bir irmik olması gerekiyor. Bunu da büyük marketlerde bulabilirsiniz. İsterseniz internetten de alabilirsiniz. Semolina olarak satılıyor. iki yüz elli gram una elli gram semolinayı ekledim. Karıştırdım ve ortasına üç tane yumurta kırıyorum. Makarnada mantık şöyle, kaç kişilik yapıyorsanız eğer, her bir kişi için, atıyorum bir kişi için yapıyorsanız yüz gram un, e, un ve semolina karışımı, bir tane de yumurta, orta boy yumurta kullanıyorsunuz. Böyle güzelce elinizle yoğuruyorsunuz. Semolina kullanmasam olur mu diye soranlar olacaktır. Yani olur ama hamur böyle çok daha yumuşak ve değişik bir kıvamı oluyor. O yüzden semolina eklemek bence her zaman gerçek lezzet açısından daha etkili oluyor. Böyle güzelce uzun uzun yoğuruyorsunuz. Çok sert bir hamur olacak. Hamurun sert olması normal. Böyle bir hamur istiyoruz. Ve bunu bir e, kaba koyuyoruz. Üzerine streçleyip yaklaşık bir iki saat oda ısısında bekletiyoruz. Daha önce makarna makinesi kullanmayanlar için montajını göstereyim. Böyle tezgaha sabitleyeceğiniz bir aparatı var. Kenarından takıyorsunuz. Daha sonra da böyle açmak için, benimki manuel bir makine. Ben çevirerek yapıyorum ama bu mutfak şeflerinin makarna aparatları var. Onlardan da kullanabilirsiniz tabii. Böyle hamuru dörde bölüyorum. Daha sonra şöyle tezgahta açabileceğim, yani makineye sokabileceğim incelikte yapıyorum. Daha sonra makinenin en kalın ayarına getiriyorum. Benim makinemde sıfır. Sıfırdan başlıyorum açmaya. Daha sonra bire getiriyorum. Tekrar açıyorum. Böyle yavaş yavaş açıyoruz. Eğer birdenbire beşte dörtte açarsanız hamur yırtılacaktır. O yüzden yavaş yavaş sıfırdan başlıyoruz. beşe kadar açıyoruz. Ben benim makinemde beşe kadar açıyorum. Ama bazı makinelerde tam tersi oluyor. Ondan başlıyor, aşağı doğru düşüyor. O kullanacağınız makineye göre değişir. Böyle güzelce açıyoruz. Daha sonra şöyle üzerine unluyoruz. Çünkü ben tezgah üzerinde bekleteceğim bunları. Bekleteceğim için tezgaha yapışmasını istemiyorum. Şöyle güzelce unlayarak ters çevirip tezgah üzerinde bekletiyoruz. dört hamur için de aynı işlemi yapıyorum. Yine sıfıra getirip açıyorum. Şimdi bolognese sosunu hazırlayacağız. Bolognese sos için tencerenin içerisine yağı alıyorum. İçerisine bir kilo kıymayı ekliyorum. Orta yağlı bir kıyma olacak. Üzerine tuz ekliyorum ve karabiberini ekledikten sonra sadece alt tarafı ve üst tarafı böyle e, kahverengileşecek kadar şöyle bir pişiriyorum. Öyle güzelce karıştırmıyoruz. Sadece alt üst yapacak şekilde olacak.
Şimdi sebzeleri ekleyeceğim. Kereviz sapını, bir tane büyük kereviz sapını böyle küçük küçük küpler halinde doğruyoruz. Daha sonra iki tane büyük boy havucu böyle yine küpler halinde doğruyoruz ve içine ekliyoruz. Vereceğim ölçüler büyük, yani on on iki kişilik bir lazanya için ya da iki tane benim gibi küçük kare e, borcamda iki tane yapabilirsiniz ya da küçük kare borcamda yarım ölçü yapabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir tane büyük elle doğradığınız soğanı ekliyoruz ve altı diş de sarımsak ekliyoruz. Böyle güzelce bunu kavuruyoruz. İçerisine ben kuru biberiye ekliyorum ama isterseniz toz biberiye, taze biberiye de ekleyebilirsiniz. Biberiye sevmiyorum derseniz biberiye yerine kekik de koyabilirsiniz. Kekik de koyanlar var. Daha sonra içerisine büyük bir bardakta, yani benim kullandığım bardaklar oldukça büyük, yaklaşık dört yüz mililitre alıyorlar. Büyük bir bardakta domates püresi ve doğranmış domates, yani kalın çekilmiş domates ekliyoruz, ekliyoruz. Yani yaklaşık bir kiloya yakın domates püresi ve doğranmış domates, yani ince çekilmiş domates ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Bu aşamada normalde bolognese sosta şarap da kullanılıyor. Kırmızı şarap. Ben şarap eklemiyorum. Onun yerine domates kullandığım domatesin bardağıyla su ekleyip onu koydum. Şarap da koyabilirsiniz eğer kullanıyorsanız. Daha sonra altını en kısık dereceye getiriyoruz ve yaklaşık iki üç saat en kısık ayarda pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle saat saat aşama aşama çektim size. En son hali böyle. Böyle et iyice böyle pişmiş ve ezilmiş gibi olacak. Daha sonra üzerine yarım su bardağı süt gezdiriyoruz. Krema kullananlar da var. İsterseniz krema da koyabilirsiniz. Daha sonra altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz artık. Evet, sıra artık beşameli hazırlamaya geldi. Beşamel için yaklaşık yetmiş gram tereyağı kullanıyoruz. Yani beş altı kaşığa denk geliyor. Daha sonra dört kaşık tepeleme un ekliyoruz. yetmiş gram da un oluyor. Ee, onu da gramla ölçecekler için öyle verebilirim. Böyle güzelce tencerede kavuruyoruz unu. Böyle hafif böyle rengi değişip esmerleşene kadar kavurduktan sonra bir yandan karıştırırken diğer taraftan da bir litre sütü içerisine ekliyoruz. Tuz ekliyoruz. Dilerseniz muskat koyabilirsiniz. Kaşar peyniri koyanlar da var ama ben hoşlanmıyorum. Sade bir beşamel yapıyorum. Beşameli yaptıktan sonra kenara alıyoruz. Şimdi artık makarna yapraklarını, lazanya yapraklarını haşlayacağız. Şöyle kaynar tuzlu suda Yaprakları haşlıyoruz. Bu arada ben hamura tuz koymuyorum. Tuzlu suda haşlıyorum sadece. Böyle haşlıyoruz. Yaklaşık bir dakika, belki bir dakikadan az. Sadece taze hamur olduğu için çabuk pişiyor. O yüzden sakın çok fazla tutmayın. Şöyle sadece sertleşecek, yani hafif böyle ön pişirme yapıyoruz. Bunların hepsini böyle kevgirle süzerek alıyorsunuz. Hepsini üst üste koyabilirsiniz. Hemen yapacaksınız, öyle çok yapışmıyor. Artık tamamen birleştirme zamanı geldi. Gördüğünüz gibi yapraklarımız hazır. Kare küçük bir borcam kullanıyorum. Bundan iki tane ya da büyük bir tane alabilirsiniz bu malzemeyle. Evet, borcamın dibine beşamel sosunu hazırlıyoruz. Beşamel sosunu ben biraz sıvı hazırlıyorum. Çünkü piştikçe daha çok katılaşacak. O yüzden sıvı hazırlarsanız daha güzel olacaktır. Verdiğim ölçülerde yaparsanız gayet ideal bir beşamel sosunuz olur. Dibini şöyle kaplayacak şekilde yayıyorum beşamel sosu. Daha sonra pişirdiğim makarnaları, makarna yapraklarını, lazanya yapraklarını döşeyeceğim.
Tabii hazır yapraklardan da kullanabilirsiniz. Marketlerde satılan, kendi makarnanızı kendiniz yapmak zorunda değilsiniz. Ben hazır yaprak kullandığım zaman genelde haşlamıyorum ama isterseniz şöyle bir ön pişirme de yapabilirsiniz. Haşlayabilirsiniz de hazır yaprak kullanacaksanız eğer. Böyle gördüğünüz gibi kalıba uygun bir şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra laza-, kıymalı bolognese sosun içerisine üzerine ekliyorum. Şöyle her tarafına artık, e, buradan sonrası sizin biraz da damak zevkinize göre. Bazıları şöyle yapıyor, kıymayla, e, laz-, e, beşamel sosu karıştırıyorlar bir kapta. Böyle daha kolay oluyor diyorlar. Öyle yapıyorlar ama ben, e, öyle pek tercih etmiyorum. Üzerine şöyle kıymalı sosu ekledikten sonra beşamel sosu tekrar ekleyeceğim. Ve yine üzerine yaprakları döşeyerek aynı işlemi, e, yaklaşık üç kat kıyma, dört kat da yaprak olarak tamamını döşüyorum.
Evet, üç kat kıymalı sos yani bolognese, dört kat da makarnadan sonra en son üstte kalan beşamel sosu yayıyorum. Daha sonra fırını bu arada alt üst ayarda iki yüz derecede ısıtıyorum. Fırına veriyorum. Üzeri böyle gördüğünüz gibi kızarana kadar pişiriyorum. Daha sonra üzerine rendelenmiş kaşar peynirini ekliyorum ve fırına veriyorum. Fırından kızarınca çıkarıyorum. Daha sonra dışarıda bir yirmi dakika kadar bekletiyorum. Çünkü içi gerçekten çok sıcak oluyor. Servis yapmak için bence yirmi dakika beklemesi ideal. Şimdi iç dokusunu da size göstereceğim. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediğiniz için. Herkese çok güzel bir hafta sonu olsun.